Biz Ekrem'in yanındayız oğlum. Ve Cumhurbaşkanı olarak onu başa getireceğiz. Herkes buna inansın.
Ya adamdan korkuyorlar. Ben bir MHP'liydim, bıraktım. İstifa ettim. Ama sabahına kadar da peşindeyiz yani bundan sonra. Aa, arkadaşım da eski ocak başkanı Adnan. Gerek yok. Korkma oğlum. Söyleyeceğimiz bu kadar yani. Söylenecek bir şey yok. PKK'lı olmak lazımmış bu memlekette. Öyle olursak rahat ederiz. Kimse kimseye dokunmaz daha.
Her şeyden önce Türkiye'de bu demokratik harekete karşı bir darbe yapıldı. Kendisi sürekli darbeden bahsediyordu. Darbeyi bu sefer kendileri yaptılar. İmamoğlu'nun arkasında Türkiye halkı var. Sağcısı, solcusu, yolcusu kim olursa olsun bu mücadelenin arkasında olmak zorunda. Hiç kimse kahve köşelerinde, barda, pavyonda oturmasın. Sokaklara çıksın, eylem yapsınlar. Çünkü bunlara bunu müsaade ederseniz bunun arkası gelecektir. Bu ülke çok badireler atlattı. Biz bunu da atlatırız. Cumhurbaşkanı da Ekrem İmamoğlu olacak. Bunu da herkes görecek. İmamoğlu şu anda evinden saat 6'da alındı ama İmamoğlu yalnız değil ki. İmamoğlu'nun arkasında milyonlar var. Türkiye var. Türkiye halkı var yani. Onun için Türkiye'de belki de bir ilki gerçekleştirecektik. 23'ünde olacak olan ön seçim Türkiye'de yapılan bir halk eylemiydi. Bunun önünü kesmeye kalktılar. İmamoğlu'na yapılan darbe Türkiye halkına karşı yapılmıştır. Ama biz arkasındayız. Her zaman da İmamoğlu'nun yanındayız.
Anladım. 23 Mart tarihinde ön seçimde oy kullanmaya gelecek misiniz? Bununla ilgili düşünceniz nedir?
Bakın ben dün partiye geldim. Misafir olarak formu doldurdum. Ayın 23'ünde de o sandığa gideceğim. Her ne olursa olsun. Ve bütün insanların da üye olsun olmasınlar, açılan sandıklara bütün vatandaşların iştirak etmesini istiyorum. İster CHP'nin üyesi olsun olmasınlar ama orada bulunsunlar. Bu eylemi de görsünler yani. Bu eylemi yaparsak bu hareket başarıya ulaşacaktır.
Yani demokrasinin araçlarını gasp etmek için siyasi otorite yolsuz bir şekilde kullanılıyor benim şahsi görüşüm. Ama yani demokrasinin en büyük aracı da sokak, sokağa gasp edemeyecekler.
Demokrasiyle gelen demokrasiyle gidecek. Bugün burada vermiş olduğumuz oyun sahip olduğumuz için, arkasında olduğumuz için buradayız. Şu anda Türkiye genelinde organize bir tiyatro oynanıyor. Bunu da bilinçli ve kasıtlı şekilde oynuyorlar. Seçimle gelenler seçimle gidecekler. Başka söyleyecek bir şeyim yok.
Tüm CHP'liler gidip oylarını kullansın. Ekrem İmamoğlu'nun arkasında durduğunu göstersin.
Valla korktukları için bir bahane uydurdular. Başka bir şey yok. Efendim terör örgütüyle bağlantı kişileri işe almışlar. Peki temiz kağıdını kim veriyor? Savcılık veriyor. O zaman niye söylemediler ki bu terör örgütü mensubudur da alıyorsunuz işe? Şimdi mi zamanı geldi? Şimdi mi akılları başlarına geldi? Yanlış buluyorum. Ekremoğlu'nun yanındayız. İmamoğlu'nun yanındayız.
Anladım.
Babamın adı Ekrem. Onun için dilim dolaşıyor biraz.
Ekrem İmamoğlu'nun bir açıklaması oldu. Ben 23 Mart tarihinde nerede olursam olayım o sandık kurulsun diyerek ön seçime tekrardan işaret etti. Bununla alakalı düşünceniz nedir?
Evet, yarın ben de oy kullanacağım. Evet oy vereceğim. Cumhurbaşkanı adayımız olsun.
Vallahi yanlış yaptılar. Biz de şok olduk. Şok olduk. Dertleri o yani. Uğraşsınlar bakayım. Geleceğinde Cumhurbaşkanı adayı. Aday değil olacak da.
İmamoğlu'nun bir açıklaması oldu. Ben 23 Mart tarihinde nerede olursam olayım sandık kurulsun diyerek ön seçimi işaret etti. Bununla alakalı düşünceniz nedir?
Pazar günü değil mi? Pazar günü kullanacağız oyumuzu. Yani geleceğinde Cumhurbaşkanı olacak.
Teşekkürler.
İstedikleri kadar içeri atsınlar, istedikleri kadar yapacaklarını yapsınlar. Geleceğin şeyi Cumhurbaşkanı.
Ekrem Bey'in diplomasının iptal edilmesi ve bir gün sonrasında tutuklanması iktidarın korkusu olarak yorumlandı. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ben önce şu Cumhurbaşkanı da diplomasını merak ediyorum.
Pandora'nın kutusu açıldı elbet.
Bir de çıkarsın onu.
Onunkine de bakılır inşallah.
Diplomasını iptal etmeleri sorun değil. O diploma yerine gelir geri. Yerine gelir.
Teşekkür ederim.
Sayın savcımız durmadan şey yapsınlar. Tutuklasınlar. Toplansınlar. Ben o son şeyi de gördüm. Hatta adı da ona da kızdım. Bu diplomasını iptal edenlerin içinden birinin soyadı Zülfikar. Ona dedim ki o Zülfikar'ı sil. Çünkü Zülfikar bizim dedim şeyimiz, muhabbetimiz. Bir de adı Zülfikar, adamın yaptıklarına bak yani. Üzüldüm şahsen. Olmaz.
Teşekkürler amca.
Diplomamızı alacağız. Geri verecekler diplomasını. Aslan gibi de Cumhurbaşkanı olacak.
Teşekkürler amca. Efendim sizin düşünceniz nedir?
Vallahi yapılanların hukuksuz olduğunu düşünüyorum. Elbet siyasi iklim değiştiğinde devri sabık yapılacaktır. Yani yapılanların hesabı hukuk içerisinde sorulması gerekiyor. Yani şöyle düşünmek lazım. Eğer Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olmasaydı, sadece belediye başkanı olarak kalsaydı ne diploması iptal edilecekti, ne bu işlemler olacaktı. Yani hukuksuzluk almış başını gidiyor. Yani başsavcı, İstanbul Başsavcısı Akın Gürlek daha önce hangi görevdeydi? Adalet Bakan Yardımcısıydı. Yani şimdi daha önce Adalet Bakanlığı'nda çalışan birinin tarafsız olacağını nasıl bekleyeceğiz? Yani artık şu an Türkiye'de ben kendi adıma konuşuyorum. Hiçbir insanın mal güvenliği yok. Yani can güvenliği yok. Şurada hiçbir eylem yapmıyoruz. Onlarca polis neden bulunuyor anlamış değiliz.
Evet.
Amaç insanlar bir araya gelmesin, haklarını aramasın. Yani diploma iptal edilecekse bunu işletme fakültesi dekanının yapması gerekir. Yani diplomayı aldığı yer yapmalı. Üniversitenin böyle bir yetkisi yok.
Sonra bununla ilgili geçişi Ekrem İmamoğlu yaparken kendisi usulsüzlük yapmamış, evrakta sahtecilik yapmamış. İstanbul Üniversitesi böyle bir duyuruyla öğrenci alacağını açıklamış. Notları yeten veya şartları uyan herkes geçiş yapıyor. Yani bununla ilgili mağduriyet varsa Ekrem İmamoğlu'nda var. En kısa zamanda çıkacağına inanıyorum. Yani çıkmazsa bize daha kötü günlerin bekleyeceğine inanıyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi yani garabet yaşıyoruz bence. Bu devirde yaşamadığımız herhalde bir bu kalmıştı.
Maalesef.
Ben bu yaşımda hala daha ne görebilirim farklı diye şaşkınlık içerisinde uyandım. Yani sözün bittiği ve vicdanın sızladığı yer herhalde burası olsa gerek.
Ekrem İmamoğlu'nun bir önceki gün diplomasını iptal ettiler.
Ya o daha komik.
Bir sonraki günde tutukladılar kendisini. Bunu neye yorumluyorsunuz?
Ya bu şey, güç bende, kimseye adım attırmam. Her şeyi ben belirlerim mesajı, başka bir şey değil yani. Hepsinin böyle yasalara uygun olmadığını ama yasaları uygun yasalmış gibi gösterildiği bir süreç. Yani.
Teşekkür ederim. Sizin düşünceniz nedir efendim?
Yani kaygılıyız. Sonuçta bu yapılan şeyler bu ülkede adaletin, demokrasinin artık kalmadığının bir göstergesi. Zaten yoktu da hani biz yine de bir umutla her seferinde daha fazlası, daha fazlasıyla karşılaşıyoruz ve çocuklarımızın geleceği adına çok kaygılıyız. O yüzden de bu kaygıyı duyan herkes bir biçimiyle bu şeye tepki göstermeli, tavrını ortaya koymalı. Bu ülke sahipsiz değil. Bu ülkeyi ben kafama göre babamın çiftliği gibi yönetirim diyenlere de gerekli mesajı vermemiz gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Teşekkür ederim. Efendim sizin?
Ben de çok kaygılı ve üzgünüm. Başka bir şey söyleyemeyeceğim.
Diplomasız Cumhurbaşkanı diplomalı 20 milyonluk şehrin belediye başkanı, halkın seçtiği belediye başkanını görevden alıyor, cezaevine gönderiyor. Söylenecek hiçbir şey yok yani. Sözün bittiği yerdeyiz yani. Diplomasız Cumhurbaşkanı diplomalı 16 milyonluk şehrin belediye başkanını görevden alıyor. Kına yaksınlar. Bir taraflarında.
Teşekkürler amca.
Daha başka bir şey söylemiyor. Başka da söylerim de şu anda müsait değilim. Çok istiyorum ama söylemeyi.
Teşekkür ederim amca.
Çok çok. Emin ol. 23 yıldır 85 milyonluk ülkeyi diplomasız adam yönetiyor. Diplomasız adam yönetiyor bu ülkeyi.
Ne yapacağız? Hepimiz içeri mi atacağız? Bu millet hepsini mi cezaevine atacak? Atsınlar. Beni de atsın. Beni atsın istiyorum.
Biz bu filmi çok izledik. 15 sene önce de aynı yolu izliyorlardı. Bu tiyatroyu çizenler ne halde şu an herkes çok iyi biliyor. Gün gelecek, devran dönecek elbet. Biz buradayız. Biz bu milletimizde, vatanımızı da onlardan çok seviyoruz. Hiç kimse vatan millet edebiyatı yapmasın. Bu demokrasiye milli irade diye yıllardır meydanlarda bağıranların milli iradenin hakkını gasp etmesidir. 16 milyon İstanbul'un hakkını gasp etmesidir. 3 kere bu halkın önüne sandık koyuldu. Üçünde de Ekrem İmamoğlu dedi bu millet. Nerede bu milli irade? Hani milli iradenin bekçisiydi bunları söyleyenler? Bugün ne haldeyiz görüyoruz. Elbet devran dönecek. Söyleyeceğimiz bu kadar.
Teşekkür ederim.
Pardon, bir şey söyleyeceğim tekrar.
Beyefendi Buyurun.
90'lı yıllarda Tansu Çiller'in başbakan olduğu dönemde bir genelkurmay başkanımız vardı. Doğan Güreş. Ben çok, bir abi şahit oldum. Ankara'da, ben Ankaralıyım. Bir ortamda direkt Doğan Güreş'in ağzından duydum bu kelimeyi. Arkadaşlarım konuşuyor. Tansu Hanım diyor, tak diye emrediyor, şak diye yapıyorum. Adı Takşak Paşa'ya çıkmıştı. Şimdi çok merak ediyorum. Milli Eğitim Bakanı'nı da görevden alacaklar mı? Diploması elinden alacaklar mı? Tak diye rektör, şak diye bakan. Çok merak ediyorum. Bakın 48 saatliğine o adamı kanun üstüne kararnameyle rektör, profesör yaptılar ve peşinde de rektör yaptılar. Yani tak diye profesör, şak diye rektör. Şimdi bu ülkenin Milli Eğitim Bakanı. Acaba onu da görevden alacaklar mı? Diplomasını iptal edecekler mi? Çok merak ediyorum.
Sağ olun amca.
İstanbul'a yapılmış bir darbedir bu. 16 milyon insana seçilmiş 16 milyon insana yapılmış bir darbedir. Yani ülkenin gelmiş olduğu son durum budur. Üzgün bir durum yani, çok üzücü bir durum yani.
Penaltı değil mi bu? Penaltı.
Şunu takayım mı?
Vallahi izleyeceğiz herhalde. İnşallah kesmezsiniz. Ona göre dualarımıza razı gelirsen çek.
Yok, kesmeyiz biz, merak Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu tutuklandı.
Ben ilk önce öyle başlamayayım konuma.
Bununla alakalı düşünceniz nedir?
Biz bu vatan evladı olarak Fethullah Gülen'i karşısında Tayyip'i yedirmedik.
Tamam, siz başlayın.
15 Temmuz'da bu meydanlara çıktık. Bugün de İmamoğlu'nu Tayyip'e yedirmeyeceğiz. Bunun daha başka bir açıklaması yok. Terörle işbirliği yapan kendisi.
Teşekkürler.
Tayyip'in diploması yok değil mi? Yok diyorlar. Erdoğan diploma onu da göstersin bize. 25 senedir bu insanları birbirine vurutuyor bu adam. Ayıptır vallahi ya. Ayıptır ya.
Tamam amca.
Adalet! AKP halka hesap verecek! Gün gelecek! Devran dönecek! AKP halka hesap verecek!
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber ya hiçbirimiz! Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber ya hiçbirimiz!
Karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Cübbelilerle arkasından iş çevirenler, cübbelilere güvenenler bilin ki işte er meydanı burası. Burada seçim olacak.
Ekrem Başkan yalnız değildir. Bütün halk onun yanında. Ekrem Başkan yalnız değil. Halk onun yanında.
Hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Anayasa için ama, hukuk için ama yani yetti artık bu hukuksuzların, diplomasızların diplomalıya hükmetmesi. Yetti artık canımıza. Ya beraber ya hiç. O kadar.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar sizden de bir görüş alalım.
Teşekkürler. Ekrem Başkanımızın yanındayız.
Teşekkür ederim.
Her zaman Ekrem Başkan'ın yanındayız.
Ben bu ülkemin bu halde olmasına gerçekten böyle içim acıyarak izliyorum. Tabii ki Ekrem İmamoğlu asla ve asla yalnız değildir. Hak, hukuk, adalet diyorum. Her şey çok güzel olacak.
Bakınız, İnönü'nün bir sözü var. Nedir o? Namussuzlar kadar namuslular da cesaretli olamazsa bize kurtuluş yok. Cesaret edeceğiz. Yılmayacağız, mücadele edeceğiz.